Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağlı ekmek tarifiyle geldim. İlk defa yapabilecekler için çok kolay bir yöntemle hazırladım. İsterseniz tarifimizin hemen yapım aşamasına geçelim. Videonun önemli detaylarını kaçırmamanız için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hemen şimdi tarife geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir tatlı kaşığı maya ve bir tatlı kaşığı şekeri alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı da ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre. Şöyle bir karıştırıp şekerin erimesini sağlıyorum. Daha sonra hemen diğer malzemelere geçiyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağını ekledikten sonra hemen unu ekliyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Unun bir miktarını ekleyip üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuzu da ekledikten sonra spatulamla bir toparlıyorum. Toparladıktan sonra kalan unu da ekleyip elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Spatulayı hamurun içerisinden çıkardıktan sonra elimle yoğuruyorum. İlk önce spatula ile toparladığınız zaman elinize de hamur çok yapışmıyor arkadaşlar. Bu yüzden ilk önce spatula ile toparlıyorum. Daha sonra da elimle yoğuruyorum. Hamur elinize çok yapışırsa birazcık sıvı yağ batırıp yoğurmaya devam edebilirsiniz. Güzelce hamuru yoğurup toparladıktan sonra üzerini kapatıyorum. Mayalanması için bekletiyorum. Havalar çok sıcak olduğu için çok çabuk mayalanıyor zaten. Mayalanan hamurun üzerini açıp bezelerimi hazırladım. Üzerini kapattım. beş dakika dinlendirmeye bıraktım. Bu arada maydanozun uç kısımlarını ince ince doğradım. Bir yemek kaşığı oda ısısında beklettiğim tereyağıyla birlikte karıştırdım. Hemen tezgahımın üzerine üç adet beze alıyorum. Elimle birazcık üzerinden bastırıp açıyorum. Açtıktan sonra oklavayla açmaya devam edeceğim.
Oklavayla birazcık açtıktan sonra içerisine hazırladığım maydanozlu tereyağı karışımından sürüyorum. Bir tatlı kaşığı kadar maydanozlu tereyağından içerisine sürdükten sonra iki tanesini üst üste alıyorum. Bir tanesini sürmüyorum. Yağladığım bezenin bir tanesini diğerinin üzerine alıyorum. Daha sonra da yağlamadığım bezeyi alıyorum. Elimle kenarlarından bastırıyorum. Diğer tarafını çevirip aynı şekilde diğer tarafından da elimle bastırdıktan sonra çok az un ekleyip oklavamla tekrar açıyorum. Gerçekten çok güzel bir ekmek oluyor. Ara katları tel tel açılıyor ve çok yumuşak oluyor. Tereyağının sayesinde de çok lezzetli oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. İsterseniz yemek yanında, isterseniz kahvaltıda gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu şekilde ters düz çevirerek açtıktan sonra pişirmeye geçiyorum. Hemen şöyle bir tane daha gösterdikten sonra pişireceğim arkadaşlar. İlk önce bezeleri elimle bir düzlüyorum. Bu şekilde üzerinden bastırdıktan sonra da oklavayla küçük bir şekilde açıyorum. Çok fazla büyütmenize gerek yok. Tereyağı sürmek için şöyle küçük tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açtıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağından sürüyorum. Bezenin iki tanesini sürüyorum, birine sürmüyorum. İki bezeyi birbirinin üzerine aldıktan sonra da yağlamadığım bezeyi de en üste koyuyorum. Yapışması için elimle üzerinden bastırdıktan sonra biraz un ekleyip oklavamla açıyorum. Çok güzel, çok lezzetli bir ekmek oldu. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Buraya kadar izleyip videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. İki tanesini açtım. İsterseniz pişirmeye geçelim. Tavayı önceden ocağın üzerine alıyorum ve önceden ısıtıyorum. Isıttıktan sonra hemen yağlı ekmeğimi tavanın içerisine alıyorum. Orta ateşte çevirerek pişiriyorum.
Çevirdikten sonra üzerine birazcık yağ sürebilirsiniz. Maydanozlu yağdan biraz kaldığı için ben maydanozlu yağdan sürdüm. İsterseniz siz normal sıvı yağ veya tereyağı sürebilirsiniz. Diğer tarafını çevirince yine buraya da maydanozlu yağdan sürdüm. Gördüğünüz gibi güzelce kızardı. Pişenleri hemen kenara alıyorum. Hazırladığım hamurdan beş adet ekmek çıktı arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde açtım ve tavada çevirerek pişirdim. Çok güzel bir yağlı ekmek oldu. Çok lezzetli oldu. Yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Sayfamda isterseniz farklı ekmek tariflerim de var. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Bu ekmeği yaptığınız zaman dışarıdan kesinlikle ekmek almayacaksınız. Çok lezzetli ve çok yumuşak bir ekmek oluyor. Yapılışı da çok pratik. Evet arkadaşlar, ekmeklerin tamamını pişirdim. İlk önce şöyle sizlere yumuşaklığını bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir ekmek oldu. Çok da güzel kızardı ve yumuşacık oldu. Ben burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.